Fransa'nın Manş Tüneli yakınındaki Calais sığınmacı kampını boşaltma kararı alması Belçika yönetimini harekete geçirdi. Kamptan tahliye edilecek sığınmacıların Belçika'ya geçişini engellemek için sınıra yaklaşık üç yüz güvenlik gücü yerleştirildi. Kamptan ayrılan sığınmacıların bir kısmı da Belçika'dan geri çevrildi. Afgan bir göçmen durumlarını şöyle açıkladı.
We don't want to stay here. We want to go.
Yeah, you don't want to.
Burada durmak istemiyoruz, bu ülkeden ayrılmak istiyoruz. Fakat geçmemize izin vermiyorlar. Ne İngiltere ne de başka bir ülke. Burada ne yapabiliriz ki?
Should we do here?
Sığınmacıların İngiltere'ye geçmek istediği öne sürülürken Belçikalı yetkililer ülkede çadır kent kurulmasına izin verilmeyeceğini vurguladı. Böylece Belçika ile birlikte altı Avrupa Birliği üyesi sınırlarında geçici kontrollere başlamış oldu. Fransa'da valiliğin hijyen gerekçesiyle tahliyesine karar verdiği Calais kampı ise mahkemeden gelecek kararı bekliyor. Kapatılması planlanan kampın güney tarafında üç bin beş yüz sığınmacı barınıyor.